Lincoln Goligol'le devam ediyoruz. Mao Zedong yoldaşımla beraber. Pardon, bir an beynimi yıkamaya başladı sandım. Sosyal kariyerimi düşüreceklerinden korkuyorum. Stronghold. Nerede anasını satayım tarla ha? Tarla da lazım oğlum bizim memlekete. Çin min demeyin, sanayi yetmiyor. Tarla gerek, tarla amına koduklarım. Niye öyle dedim ben bilmiyorum. Diyesim var amına koyayım, diyemez miyim? Aga 28 fabrika ne amık. Uçağımız mı var lan oha? Vay anasını. 6 tane uçağımız oldu be. Vay anasını avradını, bu ne? 6 tane uçağımız var, hayal edebiliyor musunuz? Hayal edebiliyor musunuz oğlum? 6 tane uçağımız var. 6 uçak diyorum oğlum. Vay anasını be. Çok güzel şeyler başardık. Cepheye cerrahlarıyla vardıkları zaman başarabiliriz. Please subscribe. Varıyorlar. Varıyorlar. Varaklarıyla. Yaraklarıyla tabii. Lan hani burada cephe yoktu orospu. Orospular saldırıya geçin.
好嘞。
İleri marş. Bam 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 bara bam bam bam. Şi tang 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 ung ga tong ga tong ge. Şi chong tu ta yang şi ma ze dung ge. Wa ching ga ling ting ge si ye ye tung ge. Wa si ye tang tang ta yu tu ye. I dar tu yo ha de na der tu he. Yo si yo tang tang ta yu tu ye. I dar tu yo ha de na der tu he. Si yong tu tu tang tang ta yu tu yu he. I dar tu tu se de na der ka tu he. Yong tu ta yang şi ma ze dung ge. Mao Zedong, Mao Zedong, gel buraya Mao Zedong, Mao Zedong, Mao Zedong, Mao Zedong. Gel buraya, gel buraya, orospi, orospi. Savaş düşünden daha kolay olacak lan. İşte geliyor be, Mao Zedong be, chat be. Adamımız geldi be, yes be.
准备完毕，长官。
Mao Zedong adamım.
准备行动。出发。
Şin çan çon çon çin çan çan. Aynen öyle, doğru dedin. Seni ittirelim. Yes be. Oğlum bu nasıl bir supremasi? Oğlum nasıl bir kazanma şekli lan? Ne verdin lan? Ne içirdiniz lan siz bunlara? Askerler. Öbür için askerlerine ne içirmiş lan? Demek ki Amerika destek falan gönderecek öküz gibi.
有何指示？
İleri. Ananın amına kadar yol var. Doğu Türkistan.
İşte bu be. İşte bu be. İyi. Yeah. İşte bu. İşte bu be. İşte bu be. İyi. Yeah. Anam 4'te kalmış. 3'e indir. Ha. Kapitalist propaganda. Şiş bok. Lingango le gole gole bacca lingango lingango. Tank tümeni var lan bizde. Oha. Boş lan bura. Boş lan bura. Amına ke ordusu. Özgür amına ke. İşte bu be. İşte bu be. Yeah. Sen daha iyisin. İşte bu be. İyiyekçiler. Allah kahretsin, geliyorlar. İşte Özgür Çin ordusu be. Of. Özgür Çin ordusu. Öf. Çin ordusuna bak be. Şimdi genelkurmay'dan hemen bir yardım almam lazım. Genelkurmay aramayı açmadı. İşte bu be. Özgür Çin ordusu. Sıçıyorum burada. Onlar zaten burada 5 tane var amına koyayım zaten. Sadece burada 5 tane var. Amacımız burada tutmak olacak cerraklar. İşte bu be. İşte bu be. Yaşasın be. Bayılıyorum Özgür Suriye'ye. Özgür Suriye. Özgür Suriye, Özgür Suriye. Özgür de çok özgür, çok özgür. Aha. Pardon. Mao Zedongculuk oynamak çok zevkli lan. Ekonomik recovery be adamım be. Para ver lan bana. Bu. Bu. İlk buna gidelim, daha iyi.
Yaşasın özgür Suriye. Özgür, çok özgür o. Çok özgür o. Özgür Suriye. Hey hey hey. İşte bunun ismi Özgür Suriye. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Mal mısın amına? Mal mısın amına? Mal mısın amına ke? Mal mısın amına ke? Saldırsana şuradan. Sek kafalı general be. Of, DR'ye geldik. Mao Zedong yüzer orada. Mao Zedong'u yüzdüreceğim be. Estağfurullah. Aga gidiyoruz, gidiyoruz, bastık. Gaza bastım. Gaza neydi lan? Gaza bastım. <laughs> Kral Şakir'de vardı ya. Gaza bastım. Attım. Tan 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 tan. Kanka coğrafya yüzündendir aga. Yani kaybetmenin sebebi bu kadar. Biz alt bastık, onlarda hiçbir sikim yoktur. Oğlum bu sınır düşünen daha mı geri inmiş? Normalde çünkü burada bir yerdeydi diye hatırlıyorum. Şuralar falan Kuzey Kore'nin diye hatırlıyorum. Pyongyang, Seul'le. Kore Savaşı'nda başlamasına bir yıl var anasını satayım. Ama iki cepheyi ayarlamamız lazım ama Çinler çok kötü kaybediyor, sıkıntı yok. İşte Çinli de şerefsiz Çin o an kaybediyor. Geldim. Ukraynalıları kesmişler Sovyetler gene. Tarih tekerrür edermiş. Genel kurmaylık ne diyor bakalım. Genel kurmay. Genel kurmay. Genel genelim kurmayım. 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 Kurmay. Sen şuraya gir. Sen şuraya gir. Sen şuraya gir. Çok güzel ilerliyoruz. Kaymak gibi lan. Kaymak gibi cephelerden yararıp geçiyoruz. Tereyağından kıl çeker gibi anasını satayım. Çok eğlenceli lan. Anasını satayım ben böyle. Çok güzel lan bu. Çok zevkli. Şu tarafa geç. Şöyle Doğu Türkistan'a kadar yolunuz orası. Şuraya kadar yola gidersiniz siz herhalde.
Ama Vietnam'da yardım edemem şu an, üzgünüm. Salar umarım Fransızcayı kaybetmezseniz, yoksa sıçıp sıçarız. Sen nereye gidiyorsun lan paket? Paketlandın da kaçacakmış. Şerefsize bak sen. Hangzhou'dan bir saldırıya başlayalım aga. Nanchang'a doğru ilerliyoruz. Nanchang bizim olacak. Nanchang. İşler şey yapmış. Grev. Sen şurada şöyle ilerlemeye devam et. Şu tank ordusu şuraya geçsin. Dağları aşıyoruz, paket atıyoruz. Dağları aşıyoruz, paket atıyoruz. Şu dağlarda aramız bilir. Ama olsun, ne de olsa başarıyoruz. Ama Japonya oynarken de bu öküz gibi yayınlamadım çünkü ona kadar şarkı açmıştım telif yeriz diye. Ona kadar aşırı silgi katmıştım şeyleri ama bilemiyorum şimdi. Sonradan bir şey olmuşlar. 1950'ye varmadan geçer miyiz lan? Keser miyiz ya? Kesemeyiz de çok sıçtırırız belki ihtimalle. Yes be. Yes. Yes be. Yes be. Stalin be. Stalin desteklemiyorum. Hiçbir zaman destekleyeceğim. Ama genelkurmayı ne zaman arıyor lan? Alo? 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 Yusuf.
Efendim, sesim geliyor mu?
Hoydot'ta Mao Zedong oluyorum. Yardımına ihtiyacım var. Genelkurmay olarak senin desteğine ihtiyacım var.
No.
Aga Mao Zedong oluyorum. İç savaş var.
Nerede?
Hoi 4'te. Cold War modu yükledim, kayıt altındayız. Kayıt altındayız. Yalnız nasıl söylüyorum? Kayıt altındayız. Tutuklandık. Aga Mao Zedong yoldaşım ölücü bir korkular söyler misin?
Tamam, söyle. <clears throat> Öcü gibi var Mao Zedong yoldaşımdan. Öcü gibi diyorlar Mao Zedong.
Ne oluyor? Oğlum kesin kesiliyor.
Oğlum şu attığımız mesajlara bak ya. Öcü gibi korkuyor.
Telif yememek yaşamam. Mao Zedong yoldaşımdan öcü gibi korkuyorlar. Alo. Mao Zedong yoldaşımdan öcü gibi korkuyorlar.
Aga şu an Çin milliyetçi Çin ordusuna içinden geçiyorum şu an.
Tamam. Oğlum bu ne? Oğlum bu kadar fazla yapmışım ya.
Dur mu?
Oha. Ben de ne kadar fazla.
Sen ne kadar fazla ne? Kayıttayız bu arada. İnternetini sikeyim Yusuf.
Dur sana öcü gibi.
İnternetini sikeyim dur. Aga onu açamam arkadan, telif yeriz. Yusuf internetin nerede çekiyor oğlum? Ağrı Dağı'na falan mı gittin anasını satayım?
Oğlum dur, ses gelmiyor. Ses adı geçen kişiler o.
Oğlum Ağrı Dağı'na mı gittin anasını satayım? Bu internet ne?
Geldim. Şimdi geliyor mu? Dur 5G'ye girmiş olabilirim bir saniye. O 5G'ye. Üf, yine tartışıyorlar. Of.
Aga Çin...
Bu adam kim? <laughs> Kafayı yiyeceğim ya.
Aga söylemen lazım yoksa telif yiyelim.
Hayır yok.
Ne?
<laughs> Ne kadar boş yapıyor. Oğlum şu Mao Zedong yoldaşımın öyle başıma ne...
Oğlum ne? Onu daşak geçmek için yapmamışlar mı onu zaten?
Hayır oğlum gerçekten adam ciddi ciddi söylüyor. O kadar komik ki.
Oğlum daşak geçmek için değil mi o?
Hayır onun için değil. Vallahi ciddi ciddi. Tüm dünya komünistlerine söylüyorum. Taşaklı Mao Zedong için taşağımı kes.
<laughs> Ay. O benim solcu görüşlerim olmasa öyle düşünmüyorum amına koyayım.
Oğlum, <laughs> komik lan.
Mao Zedong yoldaşımdan öcü gibi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bekle ben bir şey... Aboneliklerime bakayım ben. Kanalı görüntüle.
Aga başlığa bakar mısın?
Abone olduklarım herhalde.
Halkın demokratik diktatörlüğü mükemmel.
Oğlum dur lan. Oğlum bana kimler abone olmuş? Benim bu arada abonem çok velet bu arada. Ben çünkü velet shortslar yapıyordum eskiden.
Senin videon yok ya nasıl satayım ben baktım.
İşte oğlum sildim, çok kötü videolar vardı çünkü. Çok cringe videolar var.
Oğlum tarihsel olarak yanlış videolar da vardı zaten senin. Bize zaten hep pataklıyordun bütün savaşlarda okulda yaptığımız.
Evet. Aga benim abone olduğum ki kendi abone olduğum kişileri görebiliyor muyum?
Bilmem görebiliyorsundur herhalde.
Kendi abone olduğum kişileri dur. Telefonla abonelikler tamam. Şimdi bir tane adam vardı bekle. O kadar cringe.
Aga beraber video çekelim mi seninle biz?
Olur bir ara olur. Oğlum ben hepsini silmişim lan. O hangisiydi acaba ya?
Aga Penci Panzeri sen de çekebilirsin istersen.
Birkaç tane rahatsız. Bundan çık. Tamam. Penci Panzer'i ben yaparım. Tamam TN oğlum bütün ben bazı Brawl Stars kanallarına da abone olmuşum. Onları kaldırıyorum.
Allah kahretsin.
Nerede? Bir tanesini kaldırdım dur diye Brawl Stars'ı da kaldırıyorum.
Bu cepheye neden adam gelmiyor?
Artık Brawl Stars
Ha, adam geliyor. Aga şu an Çin'in içlerine doğru iniyorum.
çık çık çık.
Vietnam sınırına doğru iniyorum da 1950'de Kore Savaşı başlayacak.
Tamam.
Allah kahretsin ya.
En son kala abone olmuşum abi. Specboard bu kim lan?
Oğlum yemek yetmiyor.
Yani.
Allah kahretsin. Halk geberecek.
Ya ben buna niye abone oldum oğlum?
Yusuf yemek yetmiyor.
Abone çık.
Halk geberecek.
Ben ne yapayım oğlum? Allah. Sıçayım yesinler.
Ya.
Gönderirler. Aha. Aha dur buldum buldum buldum. Kanka o kadar cringe bir yazı buldum ki bak. Aga okumak için bak bordo bereli olman lazım bak. O kadar cringe bir yazı buldum ki.
Neden? Neden?
Oğlum çok kötü çok kötü oğlum ben bunu
Atsana, kopyala yapıştırıp atsana.
tamam atıyorum bekle. Bak, bunu yemin ediyorum ben yazmadım bak. Bak öyle bir şey buldum ki. Yemin ediyorum yazmadım bak.
Ne bulmuş olabilirsin oğlum?
Çok kötü bir şey buldum bekle. Bunu yemin ediyorum ben yazmadım. Ama görsen bunu kesin sen yazmışsındır diyeceğin için alanı kapat.
Hay ya, uzun video açacağım, Piper videosu falan gelsin mi?
Hayır, vallahi öyle bir şey değil. Çok kötü oğlum. Çok kötü. Bunu nasıl atacağım? Sayfaya sığmıyor. Oha!
O kadar uzun mu yazmış?
Adam Piper'a Orhun yazıtları gibi yazı yazmış. Yuh dur iki sayfa olarak atacağım bunu.
<laughs>
Dur bekle. <laughs> Ananı
Orhun yazıtları.
Bunu var ya bunu şey bir tane heykel yapıp bekle, dur daha bitmedi bekle. Şunu da atayım.
Heykelin altına yazı yapıştırıyor ya, ondan mı? Öyle mi?
Oğlum ondan da uzun bak adam var ya Piper'a 10 paragraf yazı yazmış lan. <laughs> 10 paragraf. Yemin ediyorum ben yazmadım dur.
Sayın Piper.
Yemin ediyorum ben yazmadım bak. Bir tane buldum şimdi. Neydi? YouTube. Heh, onu çek.
Aga Çinlilere millet Çinlilere domaltıyorum.
Çan bak bunu okuman lazım. Bunu oğlum sizin özel birliğiniz var mı? Köh pöh falan vardı sizde.
He dur. Size sansürlüyorum seni şu an, şey yapamazsın.
Heh, tamam. Tamam bunu çektim. Nerede kaldı? Galeriyle aç her zaman. Heh.
Ona özel birliklere gönderirim aga ben bizim, merak etme.
Şu yanımdasın.
Ama sansürlüyorum şu an, olmaz.
Aga yani bunu gülmeden veya ıy falan yapmadan okuyabilmeleri lazım abi. Anca o zaman gelirler. Tamam mı? Anca o zaman girebilirler.
Tamam.
<laughs> Yeni test geldi. Tamam sen varsından itibaren tamam mı?
Tamam. Evet, tamam.
Şöyle. O kadar kötü ki bak oğlum. Ben okuyabilirim ama normal birinin <laughs> okuyabileceğini zannetmiyorum. Bekle WhatsApp'a atayım.
Atsana artık.
Roçeti'yi atarsam Poyraz beni çok kötü yapar. O yüzden sana atacağım.
<laughs> Çok mu uzun?
Şimdi şöyle baş. Çok, çok uzun aga. O kadar uzun ki al.
Orhun kitabeleri dur.
Kanalın ismi de gül. <laughs> Oğlum kitabeleri attım sana dur bekle. Kanalın ismi gözüküyor.
Oha! 3 tane fotoğraf atmış aga, hiçbiri inmiyor. İki tane alttaki iki tanesi indi.
Tamam bekle.
Oha dur açamıyorum açamıyorum.
Tamam o zaman şu.
İlk cümleyi gördüm kapattım.
Dur, dur.
Bu arada ilk baştakini yeniden atman lazım.
Bir daha açayım dur. Bir daha attım. Bir daha attım. Bir daha attım. Bekle bir daha attım.
İlk baştakini yeniden attın? Okurum da şu an olmaz.
İkisini de. Oğlum o kadar kötü ki bu arada. Hani dur ben okuyayım mı videoda? Ben okuyayım mı?
Tamam oku.
<laughs> Oğlum çok kötü bu arada oğlum.
Oğlum,
O kadar ki bir şey söyleyeceğim. Yüzü kızarmadan bunu nasıl yazabilmiş oğlum? Hadi bak gerçek biri olsa anlarım.
velet çünkü. Velet falanlar oğlum.
Bunu ben yazmadım. Gör sonra diyeceksin. Aşağıdaki <laughs> fotoğraftan ne olduğunu çok anlayabilirsin. Üçüncü fotoğraftan ne olduğu anlaşılıyor az çok.
Neyin?
Daha bitmedi. Bu kanalda daha fazlası var lan oha.
Oha!
Gördün mü? Baktın mı?
Oha! Oo! Ondan aşağıda Piper fotoğrafı var değil mi?
Evet. Ne olduğunu anladın değil mi?
Hayır.
Oğlum bunu artık hangi 5. derece şizofren yazdıysa Piper'a yazmış.
Daşşana yazmıştır büyük ihtimalle bu arada.
Hayır yemin ediyorum, yemin ediyorum da aşağına değil.
Kanala atsana.
Oğlum. Oğlum dur direkt kanala atayım, gönderiler kısmına bak. Bekle, link kanalı paylaş.
Bir de gönderiler kısmına atmış.
Kullanıcıyı paylaş. Yani direkt şey atıyorum. Gönderiler kısmına bak, bir sürü var orada. Aşağı inmen lazım biraz ama. Al attım.
Oğlum kanal nasıl bir kanal anasını satayım.
Yalnız YouTube'daysan atma, telif falan sıkıntı olabilir.
Tamam.
Naruto editleri falan yapmış animeci. Aşağı in kanka, boy boy var.
Tamam.
Kendine pembe diyor. Bu adam ya bak iki tane var, iki tane.
Kendisi pembe mi diyor?
Pembe diyor. Kendi yeşil.
Yeşil.
Aga iki tane varmış. İki tane iki kaç tane var? Ya
Adam kitabe yazmış.
kayıttaysan videodan sonra bak. Üç bir tane şiir var.
Video sonra bakacağım.
Bir tane Orhun kitabesi var. Bir tane normal tekst var, tamam. Hani şiir var bir tane.
Allah'ım bu nasıl bir şizofrenlik seviyesi?
<laughs> Bakıyor mu kanala?
Bakamam şu anda. Şeydeyim ya.
Bir tane Orhun kitabesi.
Video.
<laughs> Dur ben de YouTube izleyeyim. Sen de YouTube.